Başlayalım. Özellikle Hollanda basınında Kuyt'ın Fenerbahçe'ye geleceği iş, hatta bu geçici dönemde Fenerbahçe'nin teknik direktörü olacağı söylendi. Belki sonrasında da yardımcı antrenör olarak devam edebilir. Zaten ben Kuyt'ın yardımcı antrenör olarak gelecek sezon düşünüldüğünü bu yayınlarda söylemiştim. Ama bir teknik direktörlük konusunda ben de duymamıştım. Hollanda medyasından duydum ilk kez. Böyle bir seçim sizce nasıl olur?
Altan abi başlasın yine.
Ben de bugün bir haber okudum. Kuyt'ın Fenerbahçe ile görüştüğü, çeşitli görüşmeler yaptığı, hatta Emre Belözoğlu ile de görüştüğü ama önümüzdeki yıl için 2020-2021 sezonu için Feyenoord'un A takımında sorumlu antrenörlerden biri olacağı, yardımcı antrenörlerden biri olacağı şeklinde bir haber var. Tabii ki bu değişebilir. Yani 2-3 ay var daha sezonun tamamlanmasına. Ama sanki Kuyt Feyenoord'da kalacakmış gibi geliyor bana. Fenerbahçe'nin teknik direktörü belli olduğu zaman da yanına acaba Kuyt'ı ister mi? Ya da Aurelio'nun geleceği söyleniyordu. Bunlar da çok önemli. Diyeceksin.
Aurelio bu arada gelecek gibi görünüyor bu arada, onu da söyleyeyim size.
Evet. Ahmet mesela şöyle söyleyeceksin. Sen ya da bu programı izleyen izleyicilerimiz Kuyt'ı kim istemez diyebilirsiniz. Ama futbolcu Kuyt'tan bahsediyoruz. Yani teknik direktör olarak gelecek kişi belki de kendi ekibini kurmak isteyecektir. Oraya birden fazla müdahale olmasını pek istemeyecektir. Bütün bunları göreceğiz, yaşayıp göreceğiz. Teknik direktörün ismi belli olunca yardımcıları daha iyi ortaya çıkar. Ama Kuyt gelmese de o bölgedeki Fenerbahçeliler için her zaman bir elçidir. Fenerbahçe'nin her zaman bir elçisidir. Bu yaptığı hareketlerle zaten Feyenoord'a, Liverpool'a ve Fenerbahçe'ye olan aidiyet duygusunu her zaman ortaya koymuş çok çok iyi bir profesyoneldir.
Taner'cim sen ne diyeceksin?
Şimdi ben eğer Kuyt'la bu tür bir görüşme olduysa burada son opsiyonun bence teknik direktörlük olduğunu düşünüyorum. Neden derseniz bizim şu an içinde bulunduğumuz durum, yani başkanın ben bir kez daha teknik direktörlük tecrübesi tartışmaya açık olan veya çok fazla tecrübesi olmayan, Cocu örneğinden sonra bir de bu Hollanda ekolünden gelen bir isimle böyle bir riski alacağını kesinlikle düşünmüyorum. Yani dolayısıyla eğer bu görüşme yapılmışsa bence iki tane seçenek olabilir. Bir, teknik direktörün yanında yardımcı antrenörlerden biri olması planlanıyordur. Bununla ilgili bir görüşme yapılmış olabilir.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam Emre Belözoğlu'yla Kuyt beraber de oynadılar diye hatırlıyorum Ersun Yanal sezonunda.
Evet. Evet.
Dolayısıyla Emre'nin de tanıdığı bir oyuncu. Ya da belki de Hollanda'da bir dış temsilcilik. Çünkü orada hem çok yetenekli genç oyuncular var hem de Türk gurbetçi oyuncular var. Belki böyle bir oyuncu takibi, Hollanda temsilciliği gibi bir pozisyon için görüşmüş olabilirler. Ama ben teknik direktör olarak görüştüklerini zannetmiyorum. Buradaki gerekçem de dediğim gibi başkanın bir kez daha böyle bir riske gireceğini düşünmüyorum. Her ne kadar inansa da Kuyt'a, güvense de şu anda olabildiğince garanti isme yönelecektir diye düşünüyorum.
Yok, geçici süreç için zaten dedim. Bu ligin son birkaç haftası var ya, sadece orası için diye sormuştum. Şimdi hemen başka bir konuya geçiyorum. Benim sosyal medyada çok dikkat ettiğim bir şey var. Yani özellikle Hasan Ali ile ilgili haberlere bakıyorum. Hasan Ali iyi futbolcudur, tartışılmaz. Ama çok fazla PR haberi görüyorum. Yani işte koşarken antrenman yapıyor, Rambo gibi. İşte efendime söyleyeyim, işte Wolfsburg'a gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor, şuraya gidiyor. Tamam da kardeşim, ben şuna bakarım. Fenerbahçe'ye ne verdin, ne vereceksin, bundan sonra neler vereceksin, kaç yaşındasın, performansın nasıldı, bundan sonra nasıl olabilir? Ben buna bakarım. PR'la, gaza getirmeyle ya da işte böyle bir şeyle takımda kalma devri bitmeli artık diye düşünüyorum. Altan abi ne diyorsun bu konuda? Sana da böyle PR haberi gibi geliyor mu bunlar?
Futbolcular artık özellikle sosyal medyayı iyi kullanmaya çalışıyorlar. Tabii ki PR haberi. Hasan Ali dürüst, çalışkan, Fenerbahçeli özümsemiş, birçok konuda yaptığı hareketleriyle beyefendi tavrı sergilemiş. Yönetim her zaman yardımcı olmaya çalışmış. Arkadaşlar arasında huzursuzluk çıkartmamış. 3-3'lük Beşiktaş maçının olduğu sene o maçta attığı gol gibi kritik gollere ya da asistlere de imza atmış. Musa Sow'un Manchester United maçındaki golün asistini yapmış. Tamam, bütün bunlar ortada. Ama bir de şu var. Geçmişte kimse yaşayamıyor. Yaşasaydı Roberto Carlos Real Madrid'den ayrılıp Fenerbahçe'ye gelemezdi.
Alex de Fenerbahçe'den ayrılmazdı mesela. Yani bunun bir sürü
Alex de ayrılmazdı.
Casillas Real Madrid'den gönderildi.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hasan Ali'nin önemli olan şu. Hasan Ali'den daha iyisini buluyor musunuz? Hasan Ali'den daha iyisini bulduğunuz anda Hasan Ali Fenerbahçe'nin iyi bir yedeği olabilir. Yedeği olarak kalmak istemiyorsa da önü açıktır. İstediği kulübe gidebilir. Gökhan gibi, Caner gibi çok üst düzey oyuncular Fenerbahçe'den ayrıldılar. Hasan Ali'nin bunları biliyor olması lazım ki biliyor zaten. O yüzden de kalmak istiyor. PR çalışmalarını bu yönden yaptırıyordu. Normaldir de yaptırması da yani bu çağda
belki Hasan Ali yaptırmıyor, menajeri yaptırıyordur. Bilemem onu yani. Hani ben
olabilir. Yani Hasan Ali kaynaklı olmasa bile menajeri kaynaklı. Yani o eksende çıkıyordur. Bütün bunların doğru olduğunu Kabul edersek şunu da söyleyelim. Hasan Ali şu an Fenerbahçe'ye lazım mı değil mi? Şu an için.
Evet.
Şu gün ben bakıyorum Fenerbahçe'ye lazım. Neden? Ligler başlayacak. Görünüyor. Yani bugün yapılan açıklamalarla işte. Bu takıma lazım. Bu takımda önemli bir unsur. O zaman Hasan Ali kendini ispatlaman için, göstermen için kısa bir süre var. 2 ay bir süre var. Otur, oyna futbolunu güzel bir şekilde göster.
Yani PR'ını diyorsun kendin sahada yap.
Futbolcu sahada konuşur Ahmet. Biz böyle öğrendik.
Evet. PR sahada yapılır yani. Oynadığın futbolda yapılır değil mi?
Evet, gazeteci haberiyle konuşur. Futbolcu sahada futboluyla konuşur. Biz böyle öğrendik. Hasan Ali'nin de sahada futboluyla konuşması lazım.
Taner'cim sen ne diyeceksin?
Şimdi ben de aslında Altan abiyle paralel içerikte bir şeyler söyleyeceğim. Bir kere birincisi bizim önümüzdeki sezon için Hasan Ali'den daha iyi bir bek ihtiyacımız %100.
Evet.
Bu süreçten sonra Hasan Ali'nin kalıp kalmayacağını da isterse sırtında kaya taşısın, isterse sırtında kulübü taşısın. Hasan Ali'nin hem saha içi performansı hem bizim maliyetlerimize uygun kontrat revizyonunu kabul etmesi hem de yedek olmayı biraz daha içine sindirmeyi kabul ederek sezona başlaması belirli olacak.
Evet.
Yoksa ne Fenerbahçe kulübü Hasan Ali'yi çok güzel antrenman yapıyor, işte kayaları taşıyor, vücudu çok iyi, bunlar için tutar. Ne Hasan Ali'yi daha iyisini almadan gönderir. Dolayısıyla burada kriter bu. Fenerbahçe önce daha iyi bir bek bulacak. Gerçekten ilk 11'inden hedefleyen. Daha sonra da Hasan Ali eğer bizim şartlarımıza ekonomik ve idari olarak uyum sağlayabileceğini düşünüyorsa yedek bek olarak ben takımda kalmasından yanayım ama istemiyorsa daha iyi bir teklif bulabileceğini, daha direkt oynayabileceği bir takım bulabileceğini düşünüyorsa da tabii ki en doğal hakkı. Ama bu PR çalışmalarına da ben de Altan abi gibi bakıyorum. Çok da yadırgamıyorum iki şeyden dolayı. Biraz çağın gereği bu. Yani neredeyse futbolcu olmayan insanlar bile bu tür PR çalışmalarını kendi adına yapıyor. İkincisi biz bir de hep senin şikayet ettiğin bir konu var ya Ahmet, kendi elimizdekini o kadar değersizleştiriyoruz ki diye.
Doğru. Doğru.
İster istemez adam da kendini biraz daha değerli göstermeye çalışıyor bu tür PR çalışmalarıyla.
Benim için sıkıntı yok ama benim söylemek istediğim şey yani PR sahada yapılır. İyi performans.
Ya kesinlikle işte diyorum ya, yani sen sahada top oynama ondan sonra sırtında kaya taşı. Ne yapayım abi, o zaman git hamallık yap.
Yani Hasan Ali senede 2 gol atsın, 6 tane asist yapsın. Yeter de artar yani. Hani bu performansını gösterdiği zaman Fenerbahçe'nin sol bek oyuncusu olabilir. Yani ama işte kötü performans gösterip iyi oynamazsa doğal olarak istediğin kadar PR yap yani. Hani boş boş şeyler bunlar.
Aynen.
Bu konuyu da bu şekilde kapatalım.